Bulancak Sarayburnu önünden bisiklet yolunun buradan başlıyoruz. Ta uca kadar. Merhaba. Bir şey yok oğlum bizde. Buradan başladık. Yani istediğimiz rota Bulancak'ın Giresun girişindeki son yere kadar gitmek. Bakalım nereye kadar gidebilsek oraya kadar gideriz. İyi seyirler şimdiden. Yalnız burada bir sıkıntı var yani tek abi adamın ayağı kaysa, gerçi bisikletle uçmaktan iyidir. Haydi. Şurada üst geçitteyken bayrak çok hoşuma gitti ya orada. Güzel görünüyor. Şurada manzara gayet güzel. Ben ilk defa gördüm buraya bayrak konulduğunu. Ay, camiyi kaçırdık. Manzara güzel ya, değil mi? Evet, kendi kendine gidiyor. İşte bu gayet sürpriz oldu biliyor musun? <laughs> Kendi kendine gitmesi bisikletin. Enerji tasarrufu. Oo, iskele ne kadar uzakta görünüyor ya. İskeleye de sapacağız bu arada. Saat kaç? Tamam, daha var. Yalnız emin miyiz ya oraya kadar gitmeye? Baksana bayağı yol var.
Gideriz gidelim.
<laughs> İyi haydi. Ne?
Karşıdan bisiklet yok.
Ha, görme de görmedim. Fena değil la bura, değil mi? Böyle ön açık ya, daha bir ferah görünüyor.
Bilmiyorum. Şu yan taraf normal de burası ya düşen kalkan içinde yapmış olabilirler. Az bir saniye. Ya şapka kafamda GoPro'nun kemeriyle durunca idamlık mahkuma benzeyeyim. Şapkada ara ara düşmeye, düşmeye kalkıyor.
P T gerek yok ki kasıtsız ama yolda sürüş yasak.
Ambulansa F on altı motoru takmışlar. Ha bunun bakışı hayır alamet değil ama neyse vazgeçti. Bunlardan malzeme çıkar mı diye aval aval baktı böyle. Sen fazla direksiyon çeviriyorsun niye?
Gevşek çünkü benim şey. Judo.
Bana niye söylemin yapalım bisikleti? Korkuyor mu bozarım diye?
Ya kalksın kalksın kaç yıldır dokunulmamış gibi işte öyle.
Ama şey, bunun içinde de bilye var.
Açarsan bir şey yapar.
Bak. <laughs> O değil de ben bir şey bağ çarpıp ikimizi düşüreceğim diye korkuyorum.
Sen bana niye yol vermedin? Böyle yoldan götürmeni.
Şey yayalar var diye.
Onlara bana niye vermedin? Yandan yoldan var. Niye bizim
Ne kornam var, sinyalim, ışığım, hiçbir şeyim yok. Boş paketim. Yani Clio'dan bile boşum. Pardon, Talisman mıydı? Neydi bir tane Renault'un arabası? He, bak şey neredeyse görünür hale geldi. Rahat bir şekilde. İskele. İskeleye de sapacağız inşallah.
Bir daha geri dönüş yok diyor.
O da var evet. Hep böyle gidecek halimiz yok. Orada bir baktık boş oturak var, otururuz, dinleniriz. İşin sıkıntı tarafı kendimize marketlik bir şey almadık.
Yaptık bir şey yok. Azıcık bekle.
Ben şu an zaten on iki vitesteyim.
Ne oldu, zincir mi attı?
Bas diyorum, arkamdan geleceğim.
Ha. Ha geleceksin, tamam.
Köpeğe geçti.
Sen köpek yüzünden mi bas dedin bana?
Yok, altyapı falan mı?
Ha, olur.
Altyapı yol bilmiyorum.
Niye gözün uzun mu geldi?
Bunları geri getireceğiz.
Yok, elimi böyle uzattım, adama yakın geçtim ki daha gelmesin diye, anladın mı? Hani yakın geçtiğim için bir arkasına bakar dedim. Seni şey koruma maksatlı. Bir köpek sesi geliyor ama. Lan. <laughs> Neyse biraz idamlık vakum gibi gezelim, sıkıntı yok.
Şapkanı kapat.
<laughs> He?
Şapkanı kapat.
Ha, o da mantıklı ha.
Evet arkadaşlar. Buradan uçarak karşıya geçiyoruz.
Şimdi ne oldu? Evet, geleceğe dönüş filmindeki gibi buradan gidiyoruz, buradan <laughs> köprüden uçuyoruz. <laughs> Bisikletliler için de köprü yapamam demişler. <laughs> Aslında buraya kadarmış gibi de oraya kadar yapmışlar. Az kediye bak lan, niye kaldırmış kafasını öyle? Şey gibi. Korkup da diyeliler, dikeliler. Aa.
Ne diyorsun? Neyse gel, içe sıçan bir şey vardır, boşver. Aa, süper manzara vardır burada ha. Değil mi?
Yürüyebilirsen sen.
Ya biraz baktım.
Yani hayatımda bir şey yok. İki açık alanda çıkamıyorum.
Aa, a, aynı anda.
Yandan geçerken lütfen yaya yoluna geçelim diye.
Aynı anda. Yok, ben şey düşündüm. Yanıma geleceksin de aynı andan bir sağlı soluşunda bir geçsek diye hesap ettim de.
Beni sağa diyorsun yol dıştan beri takip ediyorum. Araba insanlar yürüyerek gidiyor. Bir adımını önüme atarsa dışlamıyorum.
Yok öyle yaya şey sağlı solu aynı anda geçeceksin. Yerde koskocaman bir bisiklet logosu var.
Böyle bir sağa bir sola giderek yürüyor.
Ha. Neyse burayı bir yazalım bir köşeye. İşte arabayla gidip gelirken buraları sapamıyorsun. Ana yol. Üf, bayağı güzel la. Ama biraz soğuk geldik.
Aynısı Giresun'da var.
Nerede?
Gemiler çekerler var ya. Botanik bahçenin orada yalı var.
Ha var evet. Evet. Bak şaka maka öyle böyle derken vardık ha şeye, iskeleye.
Yol sakin ya.
Meli yol, mesela galiba yolu ezmek. Biraz öyle ayaklı gittiğin zaman haydi
Haydi bakalım.
bas bas. <laughs> Ben üçe güvenemiyorum bunda.
Millet gibi sen de şey yolundan gitme, gel <laughs> bisiklet yolundan gidelim. Bana ne?
Topluma ayak uyduracağım.
Ne kadar güzel çiçek dökmüşler. Bir tık yorulmuşum sanki. Yalnız rüzgar gelmeye başladı. Şapkayı çıkardım ya. Bu ne la? Çocuklar kendine göre birini bulmuş. <laughs>
Acaba adam var mı?
Ha bunun gürültüsünü uçak sandım.
Nerede ben motor sesi bir şey var ama.
Uçak iniyor, yani alçalıyor ya buraya inerken orduya. Havaya bakayım, uçak arayayım. Bura ne ilginç bir yer la. A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim? İçeriden, içeriden gidelim gel. Burayı niye yapmamışlar? İlginç.
Burası değişik bir ses.
Aa, isme bak, Çotanik. Titanic var ya hani şeyi.
Burada Karadeniz abi.
İyi fikir ha. Değil mi? Çotanik. <laughs> Helal olsun. Nereye geldik? Ha, İskele. Bulancak iskelesine geldik. Bir duralım.
Ya. Havada yakaladım. Lan. Ne haber lan?
Aslında at da var.
Az önce kuşla karşılaştım. Kuş uçma da uçmuyor ha. Herif koşa koşa gitti karşı köşeye.
Şapkadan önümü göremedim.
Buradan şu toprak zemine inelim. Şuradan bir çekim yapayım ben. Ha bu bizim burası şey la. Bizim mekan. Ha buradan. Ha bu su şeyinden sonra gireceğim. Ha burası iyi gibi duruyor. Aha. Ay çamur oldu. Çamur oldu. Şimdi burada ağaç olmadığına göre, yerde soyulduğuna göre bu ağaç deniz deniz attı o zaman bu ağacı.
O kadar da değil.
Deniz atmış baksana.
O kadar rüzgar olmadı ki.
Ama bak rüzgar değil, bak deniz buraya taşmış. Yeri görüyor musun? Yere soymuş. Su geçmiş buradan belli. Neyse daha vakit kaybetmeyelim haydi. İyi de burada bisiklet yolu nerede başlıyor burada? Çok ilginç. Çocuğu korkutmayayım şimdi.
Eyvallah. Tamam, bir şeyler var. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Eyvallah. Güzel olmuş yapılan yerler de. En azından doğaçlama yerlerde bir şeyler yapmaları lazım. Yol bitmiş gibi görünüyor. Yani tabela yaz en azından. İleriden yol devam ediyor diye. Çile'de sona yaklaşırken. Gel gel böyle gel. Aha, oturmalık yeri o. O neyse ileride de varmış. Şimdi gelen dayı oraya oturacak. <laughs> Yalnız güneşin kaybolduğu yerde sıkıntı var. Aha.
Yol yakın gibi ama değil. Hadi ezelim biraz.
Bir şey var ya. Yadırgamıştır başta.
Neyi?
Yolu. Giresun'daki biraz daha sert ya, beton ya.
Giresun'unki bildiğin beton. Bunda ama bir yumuşaklık var. Yumuşaklık seziyor adam. Çocuklar, çoluk çocuk düşerse veya normal düşüşte zayiat az olsun.
Dünya standartlarında.
Değil mi?
Aha.
Standarda bu mu şimdi bunun?
Normalde evet. Yani bütün ülkelerde böyle. <laughs>
Ah, yoruldu. Aslında arabayı habraya bırakıp buraya, şu girişe, buradan doğrudan devam edebilirdik.
Çok da bir fark yok. Sonuçta ileri gidip bir daha geri dönüyor.
He, evet. Az şu bankta bir on dakika dinlenelim. Böyle, böyle olmayacak. Devrelerime bir şeyler olmaya başladı.
Anladım, tamam. Neyse anlamadım, boşver. Ben yine idamlık gibi gezmeye devam.
Yanlışlıkla öne sıkma ha. Sağ arka unutma.
Ee, az önce ilk frende zaten şey oldu.
Yalnız bir bir şey.
Bu bileğini yıpratır. Pek fark göremedim. Aynı. Bu da sert. Evet. Şapka yarayım, ne olacak? Ya alışkanlıkla alakalı. Höst. Evet. Bu şekilde Bulancak bisiklet yolunu da boydan boya kat etmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.